Sınavın güzel sorularından biri olan polinom sorusu. Px artı Qx ikinci dereceden bir polinom, fakat çarpımları şuradaki en büyük derece x üzeri 4, buradaki en büyük derece x üzeri 2. Bunların çarpımından x üzeri 4 ile x üzeri 2'li terimin çarpımından derecemiz 6 geliyor. İşte ilk görülmesi gereken nokta bu. Çarpımları 6. dereceden ama toplamları 2. dereceden. Bunların her biri 2. dereceden olsa çarptığımızda 4. dereceden olur. Demek ki bu toplama işleminde giden terimler var. Yani Px'te mesela eksi ax küp, Qx'te de ax küp olmalı ki normalde bunları çarptığımda bakın 6. dereceden verir bana ama topladığımda ne olacak? Bunlar birbirini götürecek. O zaman ikinci dereceye düşmüş olacak. Yani baş katsayıları ters işaretli. Şimdi geriye bu çarpımı dağıtmak kalıyor. Bunu bir kere şöyle dağıtacağımız belli. Yani 3. dereceden iki polinoma dağıtacağım için x eksi 1'in küpü şuradaki bir çarpanı buraya verirsek bir tarafta da x eksi 1 çarpı x eksi 2 üzeri 2. Şimdi birinci dereceden, ikinci dereceden, bu da üçüncü dereceden, bu da üçüncü dereceden. Bunlar da ters işareti olacak. Birine 2, birine eksi 2 vereceğiz. Veya bu eksi 2, bu 2 olacak. Bunu şimdi ayarlamamız lazım. Şöyle ayarlayacağız. Bu bilgiyi vermiş burada ayarlamak için. P3 eksi 16. X yerine 3 koyduğumuzda 2 üzeri 3 8, 16 yapıyor. Yani şu eksi, şu artı olsa bu eksi 16 olacak. O zaman bunu Px olarak alabiliriz. Dolayısıyla bu da ne oldu? Qx oldu. Şu an bütün şartları ayarlamış oldum. Toplamları ikinci dereceden, çarpımları bu şekilde ve P3 eşittir eksi 16. Şimdi artık isteneni bulabiliriz. Q4 istenmiş. X yerine 4 yazarsak şurası ne olur? 3. Burası ne olur? 2. 2'nin karesi 4. 2 kere 3 6. 6 kere 4. Cevap 24. Farklı ve güzel bir soru ama ben yine de asal sayı sorusunu daha çok beğendiğimi tekrar söyleyeyim. F, G ve H doğrusal fonksiyonlarının grafikleri verilmiş burada. Hangisinin hangisi olduğu belli değil. ÖSYM son birkaç yıldır hangisinin hangisi olduğu belli olmayan grafik soruları soruyor. İlk bilgi F1 G1'e eşit. Bakın 1'de eşit olanlar aynı değer alanlar. 1'deki değerleri de 1 bu arada. F ile G. Demek ki F ile G bu siyah ve kırmızı ama hangisi F hangisi G belli değil. Sonra başka bir B noktasında da G ile H eşit. Bakın o noktada bu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ikisinde de ortak olan, yani F ile G'yi incelemiştik. Siyah, kırmızı demiştik. Sonra GB ve HB bunlar birbirine eşit. Burada da kırmızı var. O halde demek ki kırmızı G olmalı. F o zaman siyah oldu. H da mavi olan.
B'deki fonksiyonların değeri k olsun. Yani şu nokta k olsun. B'de g ve h k iken f A'da k değerini alıyor. Bakın f k değerini şu noktada alıyor. O zaman A burası. Çünkü FA K, A K'ya gidiyor. A noktasındaki diğer fonksiyonların değerlerini de bakın buradan görebiliyoruz. İşte G'nin değeri bu, H'ın değeri bu, F'in değeri bu. En büyük değer F'te. En büyük F olmalı. Sonra H, sonra G. F'in en büyük olduğu bakın burada ve burada var. Sonra H, sonra G. Demek ki cevap C.